Yayınıma hoş geldiniz. Özellikle emekçiler, hükümetten beklentisi olanlar ve bir an önce hükümetin yeni, evet yeni dönemde özellikle meclisin açılması çok uzun bir süre sonra değil, tabii ki çok kısa zaman içerisinde gerçekleşecek ve bu yeni dönemde tabii ki beklentilerinin karşılanmasını isteyenler, bu konuda isteklerini duyurmasını isteyenler, ister istemez tabii ki beklenti içerisindeler. Emeklilerin isteği şu. Diyorlar ki seyyanen zam. doksan bin taşerona be-, e, kadro bekleyenler de hakeza aynı şekilde. Hepsinin beklentisi bu şekilde. Bu beklentiler, evet bu beklentiler tabii ki haklı beklentiler ve ikinci torba yasada söz verilen kesin gelecek olan doksan bin taşerona kadro. Üçüncü torba yasaya geçme ihtimali olsa da doksan bin taşerona kadro seçim sözü olduğu için kesinlikle yasalaşacak. beş yüz bin belediye iktisadi teşebbüs işçisi. Onlar için de bir umut kapısı var. Çok talepleri var ve daha iyi bir iş koşulunda, iş pozisyonunda çalışmak istiyorlar. Çok emekli olan var veya çok işten ayrılıp başka işe geçen var. Neden? Çünkü emekli ikramiye, pardon, e, tediye ve normal ikramiyelerinde sıkıntı yaşıyorlar. Bunlarla ilgili de bir düzenlemenin mutlaka ama mutlaka meclise gelmesine kesin gözüyle bakılıyor. Emekliye seyyanen zamda da emeklideki bu rahatsızlık görüldü. Bu dönemde memur ve işçiye yapılan zam ertesinde emekliye verilecek olan bu zamda mali disiplin konusu gündeme geldi. E bana soracak olursanız görüşümü söylemek istiyorum. Mali disiplin falan gerçekten burada çok mühim değil. Emeklinin hakkı ve hukuku konusunda o maaş mutlaka ama mutlaka on beş bini bulmalı. Toplum yararına proje. Toplum yararına projede de arkadaşlar özellikle kurumlarda çalışan, otuz altı ay maksimum bir kurumda çalışanlar için de bir düzenleme gelme olasılığı çok yüksek. Bu konuların diri, tut-, diri tutulması, canlı bir şekilde kamuoyunda güncelliğini koruması gerekiyor. Ama En güçlü ihtimal burada soracak olursanız doksan bin taşerona kadro birinci sırada en etkili şekilde geçeceğini, yasalaşacağını düşündüğüm. İki emekliye seyyanen zam. Üçüncü şıkta da beş yüz bin bit işçisine kadroda bir düzenleme söz konusu olabilir. Toplum yararına proje çalışanları için de tabii ki beklentilerimiz var. Onlar için de bu beklenti şu: özellikle bağlı bulundukları kurumlarda örneğin yirmi dört ay en az çalışan gibi bazı kriterler getirilerek bu işçilerimize kadro tahsisi yapılabilir. Yani dört D kadro. Yani, e, diğer kamu işçilerin özellikle, e, ana maaş alan, daha önceden tam kadro olan işçiler şeklinde değil, dört D işçi statüsünde geçebilirler. Bu konuda büyük bir beklenti var, büyük bir umut var ve bu umut tabii ki insanların, e, ne, yani bir nevi inancı. Çünkü mecliste özellikle daha önceki seçim döneminde takılı kalan bir doksan bin kişi var. Özellikle bu işçiler, doksan bin taşerona kadrodaki işçiler, H B S çalışanları, birçok radyoloji çalışanları, misafirhane çalışanları ve bunun yanında değerli izleyenlerim, e, karayollarında çalışan işçiler var. Kıl payı joker işçi olarak çalışıp, giriş çıkış yapıp o dönem kadro sürecinde çıkışta olduğu için kadroyu kıl payı kaçıranlar var. Yani hangi birini sayalım size? İnanılmaz derecede bir beklenti var ve emekçilerde bu yönde çok yoğun bir tabii ki beklenti var. Bu beklentiye mutlaka kulak verilecektir. Bu beklentiye mutlaka karşılık gelecektir değerli arkadaşlar. İkinci torba yasada emekliye seyyanen zam olma olasılığı çok ama çok yüksek. yedi bin beş yüz T L artı yüzde, evet yüzde on yedi nokta yirmi beş memur emeklisine, yüzde on dokuzlarda bir zam da işçi emeklisine geliyordu. yüzde yirmi beşe bu tamamlandı. Yani memur, işçi emeklileri yüzde yirmi beşlik bir zam dilimiyle yeni döneme girseler de bu az bulundu. Kök maaş meselesi var. Kök maaş daha önceden örneğin beş bin beş yüz T L alıp şimdiki zam döneminde kök maaşı altı bin T L'ye veya altı bin iki yüz elli T L'ye çıkanlar özellikle bu yüzde yirmi beşten tam istifade edemeyecekler. Belli bir, e, oranda istifade edecekler veya çok az istifade edecekler. Kök maaş konusu sıkıntı. Ona değineceğim ayrı bir yayında. Ama şu bir gerçek ki özellikle yedi bin beş yüz ve üstünde şu anda maaşına ulaşanlar, onlar dokuz bin üç yüzlerde, dokuz bin dört yüzlerde bir maaş alacaklar. Ekim'deki bu seyyanen zamla birlikte maaşlarında bir toparlanma görülecek değerli arkadaşlar.
Çabalamadan olmaz. Özellikle belediye iktisadi teşebbüs işçileri için çabalayan birkaç tane medya, evet medya sesi olarak onlardan bir tanesiyim ve belediye iktisadi teşebbüs işçilerinin özellikle birçoğunun emekliliğe koştuğunu görüyoruz. Birçoğu hala sıkıntıda, yani T D ödemelerinde düzen yok. Bunun gibi birçok konu var değerli arkadaşlar. İstemiyorlar. Bakın, şirket ismi istemiyorlar. Bordrolarında bir şirketin çalışanı gibi görünmek istemiyorlar. Haklı bir talepleri var ve beklentileri de gerçekten çok önemli. İşte dediğimiz gibi Ekim'de mecliste ikinci torba yasa ve bu torba yasada olması muhtemel konular bu başlıklarda. Ve beklentimiz de çok yüksek açıkçası. Yani bu reformların gerçekleşmesi birçoğunun seçim sözü. Belediye iktisadi teşebbüs işçisinde de yoğun tabii ki taleplerimiz bu konuda onların personel rejiminde bir değişikliğin söz konusu olma ihtimalini çok ama çok arttırıyor. Bir müjde daha vereyim. Yerel seçimlere gidilirken özellikle belediye iktisadi teşebbüs işçileri için önemli bir tabii ki adım oluşturacak olan iş güvenliği ve özlük haklarını zenginleştirme tabii ki seçim dönemine gidilirken olma olasılığı çok ama çok yüksek. Nedeni de şu: İktidarın özellikle büyük şehirleri tabii ki daha da hızlı bir şekilde ele geçirmek ve verilen vaatlerde bu da gerçekleşmiş olab-, e, gerçekleşmesini iterek teşkil edecektir. Yani o umudu verecektir, şu kadroyu vereceğim diyecektir. Kazansın kazanmasın yerel seçimlerde o belediyelerin birçoğu da aynen bu kadroyu alacaktır. Yani her şey nedir? Bir konjonktör meselesidir, bir beklenti meselesidir ve şartlara göre tabii ki uygun adımların atıldığı bir dönemi görebiliriz. İşte Ekim ayına çok fazla da kalmadı ve herkes heyecanlı. İnşallah emekçilerimiz için yapıcı ve çözüme dayalı konularla ilgili yayınlarım devam edecek. Sizlerden isteğim bu yayınlara destek olmanız ve güçlü bir şekilde hakkınızı haykırmanız. Görüşmek üzere.